Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve alem sen bil ennel mürekkebati, muhakkak mürekkebatlar. Mürekkep demek yani iki kelimeden oluşturulan isimlere mürekkep denilir. Yani tabi mesela örneğin Abdullah mudaf mudafleden oluşmuş, ona mürekkebi idafi diyoruz. El hayvan natık mürekkeb iki isimden oluşmuş hayvan natık mürekkebati tavsifi. İşte yani bir tane mürekkepse ona mürekkep diyoruz. Cem ise mürekkebat. Yani mürekkebat burada kullanmış. Yani mürekkebatlar da bu daha önce öğrenmiştik bu bu derste. Demiştik ki cem'i musahhah mutlak olarsa cem-i müzekker olsun, isterse cem'i müennes olsun. Demiştik onlar cem-i kılle olarak kabul ediliyor. Demiştik ki cem-i kılle karine yoksa ondan aşağısı da, aşağısında kullanılır. İşte bu da mürekkebat. Cem-i musahhah salimdir. Müennes içindir yani. Cem-i kılledir. Ondan aşağısında kullanılmıştır. Çünkü şu an sayarsak ders şimdi okuyacağız. Mürekkeb-i idafi var, tavsifi var, isnadi var. Burada neredeyse üç taneye değinilmiştir. Dolayısıyla yani cem-i kılle burada yerinde kullanılmıştır. Ve alem sen bil ennel mürekkebati, mürekkepler savan eşittir kâne olsun idafiyeten. Keşke burada kânet olsaydı, ismi hiye mürekkebata gitsin. Yani kânet olması da gerekiyor zaten. Savan kânet o mürekkebat idafiyeten mürekkebati, ya da şöyle diyebiliriz. Bu kâne olsun, mürekkebattan anlaşılan mürekkebe ismi gidiyor. O zaman kânet yapmaya gerek yok. Savan eşittir kâne o mürekkep olsun, idafiyeten mürekkebe idafi olsun. Yani idafe yoluyla iki isim bir araya getirilmiş olsun. Ke gibi Abdülkahir gibi. Abd kelime manası kul demek. Kahir Allah'ın sıfatlarından bir tanesidir. İki kelime yan yana getirilmiş idafe abd Kahire idafe edilmiş olmuş Abdülkahiri. Buna mürekkebe idafi diyoruz. Mürekkeptir çünkü iki isimden oluşmadır. İdafidir çünkü idafe yoluyla. Ev tevsifiyeten, bu da idafiyeten atıftır. Savan eşittir kâne o mürekkep olsun tevsifiyeten sıfat yoluyla, yani sıfat mevsuf yoluyla oluşmuş olsun. Kel hayvanın natıkı.
Kel hayvan, o hayvan canlı demek. Natık bu sefer o, o hayvan ki natıktır. Nutk edendir, konuşandır, idrak edendir. Burada ise mürekkeptir çünkü iki kelimeden olmuş hayvan ve natık da tavsifidir çünkü sıfat ve mevsuf. Natık sıfattır, hayvan mevsuftur. Ona terkibi tavsifi deniliyor. Ev isnadiyeten isterse o te, mürekkebi isnadi olsun. İsnad, isnad yani terkip isnad yoluyla olsun. Ke gibi teebbete şerren. Teebbete şerren. Tebu teebbete şerren de andel alemiyeti alemiyet adın anında eğer biz bunu alem yaparsak yoksa normalde teebbete fiili madidir tekessere gibi. Faali içinde müstetir huvedir şerren normalde mef'uldür. İşte öyle değil. Biz bunu alem yaptığımız zaman teebbete şerren artık o teebbete fiil faal mef'ul komple artık bir alem, bir ad olarak kabul edilir ki bu kimin adıdır? Sabit bin Cabir'in lakabıdır. Bir gün Sabit bin Cabir'in arkadaşları Sabit'in evlerine geliyorlar. Sabit'in annesine soruyorlar. Diyorlar Eyne İbn-i Sabit? Oğlun Sabit nerede? Diyor, diyor ki Teebbete şerren. Annesi söylüyor. Teebbete şerren'in manası yani teebbete yani koltuğun koltuğunun altına koydu şerren, koltuğun altına şer koydu çıktı. Yani şerri temsil eden kılıç yani. Onlara onu söylüyor. Diyor ki yani oğlum diyor teebbete şerren, onlar anlıyorlar. Yani annesi diyor ki koltuğunun altına şerri koydu. Yani kılıcını koydu. Şerre sebep olan kılıcı koydu. Buradan gitti. Ondan sonra artık o Sabit bin Cabir'in lakabı teebbete şerren kalıyor. Bu teebbete şerre baktığımız zaman mürekkeptir. Çünkü fiil içindeki fail ve mef'ul ile oluşmuştur. İsnat yolu isnadidir. Çünkü o teebbete fiil içindeki huveye isnat edildiği için. İçindeki huve musned ileyhidir. Teebbete musnedun bihidir. Biz buna terkip isnadi diyoruz. İşte yeni haber geldi. Ve alem ennel mürekkebati. Enne harf min huruf müşeffeldir. Mürekkebati lefz cem men salim olduğu için nesbesi kesreyle alıyor. Lefze mensup nesbesi kesreyle isim oluyor. Enneye. İşte bu müfredatun haberdir. Bu enne. Ve alem ennel mürekkebati. Bu, bu saydığımız mürekkepler müfredatun müfrettirler. Ma'nen. Ma'nen müfrettirler. Mesela bir adamın ismi Abdülkahir ise bu bir kişi temsil ediyor. Hayvan natık yine insanı temsil ediyor. İnsan hayvan natıktır. Tebbet şerren Sabit bin Cabir lakabıdır. Bak manen müfred bir kişi, tek kişi ifade ediyor. Bunlar müfredatun manen işte burada bir vav mukadderdir. Ya da ikinci haber yaparız. Mürekkebatun sureten. Bunların Manaları müfrettir ama lafızları, suret yani lafızları, şekilleri ise mürekkeptir. Hakikaten mesela Abdülkahir bak iki şeyden oluşmadır. Hayvanı natık, te'ebete şerrin bunlar e, sureten, suret yani görünüşleri ise, lafızları ise mürekkeptir. İşte ve nahnu biz ve nahnu biz nurai riayet ediyoruz, dikkate alıyoruz canibe sureti. Biz suret yani o lafız, o suret tarafını dikkate alıyoruz ve nu'ribuha biz bu mürekkebatları i'rab ediyoruz bil i'rabil mahki, i'rab-ı mahki ile. Yani onlar hakkında hangi i'rab nakledilmişse onu. Örneğin mesela Abdülkahir, biz desek ki caeni bana geldi Abdülkahiri. Birinci cüzü faal yapacağız. İkinci mudafley. Raytu Abdülkahiri meretu bi Abdülkahiri. Diğeri mesela caeni bana geldi el hayvanun natiku. Ve raytu el hayvanen natika ve meretu bil hayvan natiki. Ama te'ebbete şerren ise bazıları zaten bu ve nahnu nura'i canibe sureti ve nu'ribu bi i'rab mahki sadece te'ebbete şerrene bağlayanlar da var. Diyorlar ki te'ebbete şerren artık biz onu artık e, fiil içinde fail mef'ul demiyoruz. Biz bunu sureti bir bütün olarak düşünüyoruz. O da bir bütün olarak cümle olduğu için biz mahal, e, ona mahallin şey yapıyoruz. Mesela cani bana geldi te'ebete şerren. O te'ebete şerren komple mahalle merfu fail oluyor caniye. Raytu ben gördüm te'ebete şerren. Te'ebete şerren hepsi mahalle mensup mef'ul oluyor raytuya. Merertu geçtim bi te'ebete şerren. Bacar te'ebete şerren. Li kasti lefzi mahalle mecrur ba ile caiz ke cem zerf merertuya. Yine ve alem sen bil ennel cem'a ala kısmeyni. Bir önceki dünkü dersimizde cem'i bize taksim etmişti. Cem'u kılle ve kithre olarak. Demiş ki cem'u kılle diyoruz. İşte manası azlığı ifade ettiği için karinesiz on aş- onun aşağısına, karinenin onun yukarısına delalet ettiği için. Cem'u kesre diyoruz, manası çokluğu ifade ettiği için karinesiz onun yukarına, karine, karineli onun aşağısına delalet ediyor demiştik. Bugün ise cem'i bu sefer cem'i musahhah ve cem'i mükesser diye taksim edecek. Yani kısımlandıracak. Ve alem sen bil ennel cem'a muhakkak cem' Cem'a kelimesini de bilelim. Cem'a ne demek? Cem'a demek çoğul demek. Cem'e demek üç ve yukarısına delalet eden kelime demek. Mesela örneğin biz ricalun dediğimiz zaman bu üçten fazla kişi demektir. Evet. Ve alem sen bil ennel cem'a muhakkak cem' ala kısmeyn iki kısma ayrılır. Musahhahin cem'i musahhah vardır.
Ve huve o musahhah ellezî öyle bir cem'tir. Öyle bir şeydir. Lem yetekesser değişmemiştir. Kırılmamıştır yani değişmemiştir. Fihi onda bina'u vahidihi vahidinin müfredi. Bina vahidi vahidil musahhahi. O musahhah gidiyor. Onun vahidi yani müfredinin binası, müfredinin kalıbı, sigası değişmeyen, kırılmayan cem'e biz cem'i musahhah diyoruz. Ama sonra burada çok ince bir şeye değiniyor. Diyor fehuve bu musahhah. Biz, biz diyoruz ki cem'i musahhah. İşte fehuve diyor bu, bu cem'e musahhah dememiz fehuve bu min kabili bu çeşittendir. Kabil yani çeşit, na'u. Min kabilil vasfi biz sıfat veriyoruz. O vasf ki el cari akmıştır. Ala gayri ma o kimsenin dışında ki huve sıfat lehu kendisi içindir. Yani huve ama kendisi içindir. Mesela daha önceki derste bir örnek geçmişti. Hmm. Ra'aytu raculen mesela hasenen vechuhu diyelim. Ra'aytu ben gördüm. Raculen bir adam. Onun sıfatı ki hasenen güzeldir. Vechuhu yok hasenen hasen de hasenen gulamuhu. He, gulamı güzeldir. Şimdi biz terkipte haseneni ne yapıyoruz? Racüle sıfat yapmıştık. Halbuki güzel olan racül değil, onun gulamıydı. Yani normalde o sıfatun cariyetun ala gayri menilehudu. Sıfattır biz cari etmişiz racüle ama halbuki onun değil, o manaca gulamın sıfatıydı. Burada da biz o cem'a musahhah diyoruz. Halbuki musahhah olan o değil, musahhah olan değişmeyen, sahih kalan onun müfredidir. Mesela örneğin biz Müslimuna'ya cem-i musahhah diyoruz veya Müslimata cem-i musahhah diyoruz. E şimdi o kendisi musahhah değil ki. Kend, musahhah olan onun müfredidir, Müslimundur. Müslimun sadece sonuna vav'nun ekliyoruz, oluyor Müslimune. Hiçbir değişime de uğramıyor onun müfredi. Ve huve o musahhah, o yani cem musahhah, İmmalil müzekkeri ya müzekker için gelir ki Müslimune gibi diyelim. Raf haletinde, nefşer haleti Müslimine. Ve evlil müennesi ya da müennes için gelir. Müslimatun raf haleti müslimati nesfer haleti. Zaten kendisi söylüyor. Vel evvelu o müzekker için olan bil vavi ve nuni raf'an raf halette vav nunla gelir. Müslimune mesela. Mesela cani bana geldi müslimune. Lafza mafrafisi ve faal yaparız. Ve bil yay ve nuni nesben ve cerren. Nesber haleti ile gelir. Ra'eytu muslimine ve meratu bi muslimine. Ve sani müennes için olansa bil elf ve ta elf ta ile gelir. Mutlakan mutlak olarak yani hem raf hem nesb hem cer haletine elif ta ile gelir. Ama yekun olur merfu'an bid dammi rafası damme ile olur. Örneğin caetni muslimatun Lefze mafrası demel faal, faaldir. Ve mensune ve mecrur bil kesri. Nesb ceresi yani nesbe ve cere. Mensuben nesbelenir. Ve meksur e, mecruren cerelen bil kesri kesreyle. Mesela ra'eytu muslimat ra'eytu muslimatin. Lefze mensub nesbesi kesre maf'uldur. Ve meratu bi muslimatin lefze mecruba ile ceresi kesre ile mecrur da meratu ya. Ve yusemmune ve nah ulemalarına gidiyor. Nahviler isimlendiriyorlar. Hu o musahhahi, hu musahha gidiyor. Ta musahha gidiyor. Salimen ona salim de diyorlar. Eyden kema yusemmunehu musahhahan. Musahhah dedikleri gibi ona salim de diyorlar. E, çünkü niye? Dedik musahhah diyoruz. Bunun bine vahidi sahih kaldığı için. Salim diyoruz. Bine vahidi yine salim kaldığı için. Yani değişime uğramadığı için. Ve mükesserin de musahhahine atıftır. Dedi ki ve'alem enel cem'ale kısmeyni musahhahin bir de ve mükesserin. Cem'i mükesser var. Ve huve o mükesser ma öyle bir şeydir. Yetekesseru kırılıyor, değişiyor. Fihi kendisinde bina vahidi vahidinin binası, sigası. Kemanız ki tekul sen diyorsun fi sülasiyi sülasi mücerrette ricalun ve ezman diyorsun. Ricalun, raculun cem'idir. Bak racul nerede? Rical nerede? Re önce de üstündür, ri oldu. Önce de cimle lam arasında elif yoktu. Elif atıldı. Bak bina vahid ne oldu? Kırıldı. Yani değişime uğradı. Ezman zamanlar. Zemenin cem'iydi. Başta hemze geldi. Mimle nun arasında elif geldi ve değişime uğradı. Ve fir rubai derahime ve karatise. Derahim dirhemin cem'iydi. Karatis kırtasın cem'iydi. Ve ikisi de ne olmuş? Değişime uğramışlar. Buna da cem'i mükesser deniliyor. Cem'i mükesser demek yani bina vahidi kırılan demektir. Yani dünkü dersle bir birleştirirsek yani müfredi, müfredi bakımında, müfredine baktığımız zaman eğer müfredi değişmemişse o cem'e cem'i musahhah denilir. Yani müfredi sahih olduğu için. Eğer müfredi değişmişse rical ve ezman gibi ona cem'i mükesser denilir. Bunlar cem'in lafız bakımındaki yani lafız bakımındaki taksimidir. Ama mana bakımında ise dünkü dersimize geçti. Bu sefer eğer cem enes salim, müzekker salim ya da ef'alun, ef'ulu, ef'iletu fiilet veznine bu dört veznden birine uyarsa cem'u kılle sınıfına girecek. Azlığı ifade için ona cem'u kılle diyeceğiz. Yok onun dışında kalanlarda ise örneğin bu rical, o dünkü derse göre bu rical cem'u kesre sınıfına giriyor. O ezman aynı şekilde, o derahime aynı şekilde, karatisi aynı şekilde bunlar cem'u kesredirler. Çünkü bunlar karinesiz ondan yukarıya, karineli ondan aşağıya delet ediyorlar. Evet, buraya kadar ve alem ennel mefaile. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.